Rüyada kardeşinin öldüğünü görmek ne anlama gelir? Rüyada kardeşin öldüğünü görmek, rüya sahibi için hayırlı durumlara delalet eder. Bu rüya sahibi için iş ve özel hayatında hızlı bir yükselişle meydana geleceğine, şansının açılacağına, rüya sahibi için sevinç gözyaşlarını akıtacağına, gelişmelerin iyi olacağına delalet eder. Rüyada kardeşinin ölüm haberini almak ise yeniden doğmuş gibi hafiflemeye, rahatlamaya, dert ve sıkıntılarınızın azalmasına, refaha ulaşmaya delalet eder. Eğer kişi rüyasında kız kardeşini ölürken görüyorsa bu iş hayatında uzun zamandır elde etmek istediği mevkiye ulaşmaya, sevinçli haberler almaya, hiç beklemediğiniz bir yerden iyilik görmeye, güzel olayların yaşamasına delalet eder. Rüyada erkek kardeşin ölmesi ise zaman zaman çevrenizdeki insanların bazılarına dikkat etmeniz gerektiğine, hayırlı haberlerin alınacağına işaret eder. Rüyada kardeşin öldüğünü görmek ve ağlamak ise bu gözyaşlarının gerçek hayatta mutluluk gözyaşları olacağına, iş hayatınızda başarılı olacağınıza, makama, mevkiye delalet eder. Rüyada kardeşinin öldüğünü ve mezarını görmek ise rüya sahibinin istediği başarıya ve mala kısa sürede kavuşmaya, ailesiyle rahat bir hayat sürmeye delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.